Vazektomi bildiğiniz gibi vaz deferensin yani testislerden spermleri alıp idrar kanalına kadar taşıyan yapının kesilerek iptal edilmesi anlamına geliyor. Tıbbi olarak böyle izah edilse de temelde şu amaçla yapılıyor. Erkek kontrasepsiyonu nedeniyle yapılıyor. Yani erkeklerde tüplerin bağlanması ya da bir başka deyişle çocuk sahibi olmayı engelleme ya da spermlerin geçişini engellemenin bir diğer ismi vazektomi. Vazektomi sonrasında yapılan çalışmalarda cinsel yaşamla ilgili olumsuz bir etki bildirilmemiştir. Çünkü bu sadece spermin taşındığı kanalın bağlanması olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla vazektomi yaptırmış olmak herhangi bir şekilde cinsel hayatı etkilemiyor, olumsuz etkilemiyor. Sertleşme üzerine bir olumsuz etkisi yok. Boşalma üzerine bir olumsuz etkisi yok. Ve yine hakeza orgazm olmada, rahatlama üzerine de bir olumsuz etkisi yok.